Selamünaleyküm arkadaşlar. Belgin Bilgi Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi siz bana diyeceksiniz bu çiğ patatesler neden burada? Evet arkadaşlar, bu çiğ patatesler bugün Karaca Blendfit setinin yapmış olduğu maharetler. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet, harika bir kutu açılımıyla sizlerle olacağım bugün inşallah. Karaca'nın Blendfit setini aldık arkadaşlar. Daha doğrusu minnoş oğlum Egoş'um bana e, paralarını biriktirerek almış. Bizim verdiğimiz paraların hiçbirini harcamamış, biriktirmiş ve bana bu seti aldı. Dedi ki anne senin mutfakta çok ihtiyacın olacak. Harika bir şey aldım sana. Canım oğlum benim, Allah razı olsun. Umarım hayatının her döneminde bu şekilde düşünceli bir çocuk olur. <laughs> Bu da gerçekten benim için çok önemli. Arkadaşlar müthiş bir cihaz. Gerçekten hayran kaldım ve kutu açılımını sizlerle beraber yapmak istedim. Şimdi hep beraber buyurun nasıl bir cihaza sahip olmuşuz görelim. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Karaca Blendfit ve bir kutu açılımıyla daha sizlerleyiz inşallah. Şöyle bir bakalım. Evet, harika görünüyor arkadaşlar. Gerçekten bir blenderdan çok daha fazlası. Ee, muhteşem bir cihaz. Ben de, bence mutfakta mucizeler yaratabilecek bir cihaz. Zaten biz hanımlar olarak mutfaktaki en büyük mucizeyken bize bir yardımcı gelmesin mi? Bence mutlaka gelmeli. Evet, şöyle bir garanti belgesi ve kullanım belgesi çıkıyor arkadaşlar içinden. Bunlar e, mikser uçları. Gayet başarılı görünüyor. E, birçok aparatı var arkadaşlar. E, uçların aparatları var. Evet, şu blender'ın ucu. Evet, bu aparatı takmadan mikser e, uçları çalışmıyor. Diğer aparatı da alıyoruz. Evet, bu da blender'ın ucu. Evet, çelikten yapılmış arkadaşlar. Hiçbir şekilde kararmama garantisi var bu arada. Evet, şu da e, parçalayıcımızın, yani rondomuzun haznesi. Çok büyük bir haznesi yok arkadaşlar ama bizim için yeterli. Evet, şurada da e, size söylemiştim. Her şey spiral, her şeyi cips ve her şeyi e, spagetti yapıyor. Muhteşem bir cihaz demiştim. Bu da e, o uçlardan bir tanesi. Evet. Esas cihazımızın en güzel yeri, bana göre ana maddesi işte tam olarak da bu arkadaşlar. İşte burada her şeyimizi dilimleyebiliyoruz, parçalayabiliyoruz, spiral yapabiliyoruz. Gerçekten muhteşem bir cihaz.
Ee, ben de dediğim gibi ilk defa sizlerle açacağım ve sizlerle deneyimleyeceğim. Ee, bu cihazın, e, haznesinin yanları açık arkadaşlar. Neden buraları açık yapmışlar? Açıkçası ben de çok anlamadım. Şimdi bakalım deneyimlediğimizde buraların açık olmasının bir sebebi var mı? Onu da bilmiyorum. Ee, yaklaşık yedi sekiz parçadan oluşuyor arkadaşlar. Hepsinin ayrı ayrı aparatı, ayrı ayrı parçaları ve ayrı ayrı başlıkları var. Karaca blendfit Gold Rose bu arkadaşlar. Rengi de çok güzel, gerçekten çok beğenerek aldım. Sağ olsun oğluşum bana, e, bir sürpriz yaptı, söylemiştim. Evet, istediğim rengi de aldı ve gerçekten çok da kıymetli bu cihaz benim için. Evet arkadaşlar, başlıkları çıkararak blender başlığını takabiliyoruz. Sonra diğer taraftan o başlığı, e, az önce çıkardığımız aparatını tekrar takarak, e, mikser uçlarımızı takabiliyoruz. Evet, böyle. Kullanışlı bir cihaza benziyor arkadaşlar. iki yıl garantisi var. Gar-, e, gerçi benim birçok eşyam, yani hepsi genelde Karaca ve gerçekten her şeyinden çok memnunum. Şöyle iki tane düğmesi var arkadaşlar. Evet, oradan çalışıyor. Yumuşacık da düğmeleri bu arada. Gayet güzel bir cihaza benziyor arkadaşlar. Şu, e, aparatın üstünü bir takmak istiyorum sizlerle beraber. Nasıl takıldığını da şimdi hep beraber görelim bakalım. Evet, böyle sağa doğru döndürerek oturttuk arkadaşlar. Evet, üstünü de, e, bence o pres yapılan kısmı, orayı da oturtacağız. Evet, bu aparatını da taktığımızda kullanıma hazır hale gelecek. Evet, şöyle o boşluk olan kısma da artık, e, üstten ne atıyorsak ya da ne yapmak istiyorsak onlar gelmiş olacak. Burada bir aparatımız daha var arkadaşlar. İstediğimiz, e, başlığı takıp ne istiyorsak ona göre, e, yapacağız. Şimdi mesela spagetti ucunu taktık. Spagetti yapılacak. Bütün her şeyi, sebzemizi, meyvemizi, her şeyimizi spagetti olarak yapabiliriz arkadaşlar. Bu da bize aslında sunumlarımızda da, e, çok kolaylık sağlar. Yemek yemeyen çocuklarımız için yemek yedirmede de aslında kolaylık sağlayabilir. Evet, yine aynı şekilde takarak, evet, böyle çıt diye bir ses çıkıyor zaten. O sesten sonra kullanıma hazır hale geliyor arkadaşlar. Bakalım, İnşallah sizler de beğenirsiniz. Gerçekten ben çok beğendim. Şimdi hep beraber sizinle, e, patateslerimizi nasıl yapacağını bir görelim. Önce bir spagetti yapalım, ardından bir, e, cips yapalım. Hep beraber deneyimleyelim. Şurada bir parçası var arkadaşlar. Orası ha, oturduğu zaman cihazımız kullanıma hazır hale geliyor. Bu arada yıkanması da çok kolay, kurulanması da çok kolay. Bence gerçekten iyi bir cihaz. Hep beraber şimdi göreceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi iki tane orta boy patatesimizi alalım. Bir güzel soyalım, yıkayalım. Bakalım Karaca Blendfit'imiz bizim için neler yapacak, hep beraber görmüş olalım. Evet, haznemizi aldık. Öncelikle e, patates cipsi yapan başlığımızı bir takıyoruz. Evet, şöyle taktık. Ardından bir aparatı var arkadaşlar. O aparatını da e, diğer haznesinin üzerine takacağız. Evet, patatesimizi haznemizin içerisine yerleştireceğiz. Şöyle, evet, dik konumda. E, bu üstteki cihaz koyduğumuz sebzenin preslenmesini sağlıyor. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Resmen bu bir mucize. Resmen bir sihirbaz. Harika bir cihaz. Görüyor musunuz? Patatesimizi çok güzel bir şekilde çıkardı ve ben bunu size net olarak çekmeye gayret ettim. Şimdi göreceksiniz çok daha güzel görünüyor. Çubukta patates yapmak artık çok kolay. Dışarıdan almak da hiç gerek yok. Özellikle çocuklarımız için çok daha güzel bir alternatif olacaktır. Şöyle bir çıkaracağım. O üst kısmında kalan patatesler de böyle mantar patates gibi bir şekil çıkıyor. Onu da çok sevdim ben. O da çok güzel görünüyor. Evet, şöyle elimize alıyoruz. Bakar mısınız şuna? Resmen bir akordeon ve gerçekten bu cihaz tam bir sihirbaz. İncecik oldu arkadaşlar. İsterseniz kızartabilirsiniz. İsterseniz dediğim gibi dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz. Biz hanımlar için son derece faydalı bir cihaz. Evet, şimdi spagetti yapımı, yapımıyla videoma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, mutfak sihirbazı Karaca Blendfit'le şov yapmaya devam ediyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi bir orta boy patatesimizi aldık ve bu kez spagetti aparatımızı taktık. Evet, başlığını da takalım. Hadi bakalım bir de spagetti nasıl yapılıyormuş, bize bir de onu göstersin. Aynı şekilde dik konumda koyuyorum arkadaşlar. Yine üzerini presleyerek bastırıyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz? Gerçekten çok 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 güzel bir cihaz ve bütün patatesi incecik bir spagetti yaptı. Ben patates yaptım. Siz istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Elma, havuç, kabak, neyi spagetti olarak görmek istiyorsanız hepsini yapabilirsiniz. Evet, cihazımı durdurdum. Bakın şöyle koparıyorum. Şu uzunluğa bakar mısınız arkadaşlar? Upuzun bir spagetti oldu. Hatta spagettiden daha uzun.
Bakar mısınız? Kim inanır şunun bir patates olduğuna? Gerçekten inanması güç. Arkadaşlar baktım yaklaşık bir metre kadar her bir patatesin uzunluğunu bir metre kadar yapıyor. Belki patatesim küçüktü. Büyük patatesle daha büyük yapar mı bilemiyorum. Ama benim şu mesela şu elimdeki parça yaklaşık bir metreydi. Gerçekten bu bir mutfak sihirbazı. Düşünsenize istediğiniz her şeyi spagetti yapabildiğinizi. İşte kabağı, e, havucu, patatesi, yani aklınıza gelebilecek birçok şey spagetti olarak bir cihazınız var ve bunu yapıyorsunuz. İster haşlıyorsunuz, ister kızartıyorsunuz, ister dekoratif amaç, ister çiğ yiyorsunuz. Bu gerçekten muhteşem bir cihaz. Evet arkadaşlar, şunlara bakar mısınız? Tel tel ve çok güzel. Evet arkadaşlar, vallahi ben cihazdan çok memnun kaldım. Gerçekten bana göre üst düzey bir cihaz. Şunlara bakar mısınız? Bunlar da böyle e, patateslerin üstte kalan kısımları mantar gibi oluyorlar ve onları da çok sevdim ayrıca. Kanalıma geldiğiniz ve beni ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda içeriği ne olur bilemiyorum. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun efendim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı, yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.